Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Barbie Extra'yı tanıtacağım. Yani kutusunu açacağız diyebilirim. Barbie evinin yeni konuğu. İstiyorsanız açayım ve daha yakından bakabilirim. Ama açmadan önce size şunu bahsedeyim. Burada bir sim veriyorlar. Yani şimdi bu Barbie'nin aynısını değil, başka bir marka, başka bir serisini aldınız. Bundan başka bir şekilde çıkıyor. Hemen açayım ben size ilk başta. 15 tane aksesuar var. Şu şekilde ekstra. Kürkü var. Şunları hemen bir çıkartayım. Şu şekilde yakından bakabilirim. Koyalım, koyalım köşeye. Şu şekilde arkadaşlar tokası, uzun ve kıvırcık saçları. Birazcık dalgalı yani. Ayıcıklı şöyle bir yüzüğü var. Kürkü yumuşak ve üstü bu şekilde altları. Ayakkabıları kanatlı bir şekilde şu şekilde. Yıldızlı pantolonumuz var ve bunun altında mayosunu da vermişler. Size şunu göstereyim arkadaşlar. Ekstra'nın hayvanı domuzcuk. Yatağımız bulut şeklinde bu şekilde. Bir koyayım. Şu şekilde iki tane aksesuarı var. Bir tanesi boynuz, bir tanesi de kanat. Şu şekilde. Ekstra'nın bir özelliği daha var. Bu aslında bir aksesuarı. Şu şöyle çikolata şeklinde bir çikolata şeklinde bir tane çantası var. Fermuar deseni de verilmiş. Şu şekilde. Ekstramız. Ekstramızın papatyalı bir gözlüğü var. Şu şekilde takayım. Görebilin. Gözünde şu şekilde. Küpesi var. Şöyle göstereceğim. Kolyeleri, 15 tane aksesuarı, tokaları var. Pembe ve ten rengi gibi, beyaz gibi saçları ve pembe saçları var. Beyaz kısımlarının çoğu dalgalı saçlarının peluş özellikleri var. Bu şekilde arkadaşlar. Barbie evimizin yeni konuğu ayrıca arkadaşlar söylemiştim. Görüşürüz.